Vallahi iyiyim. Siz nasılsınız? İyisiniz.
İyi, iyi.
Allah daha iyilikler versin. Hayırlı sabahlar olsun.
Bu sene iyi, yeni sene bilmiyorum.
Kazancınız bol olsun.
Sakal alayım değil mi?
Allah hayırlı hayırlı ömürler versin. Muhabbetiniz, Allah şeyinizi artırsın. Dünya ve ahiretimizi de memur etsin Allah.
Amin.
Sağ ol, hoş bulduk.
Ne var ne yok, ne var?
Hamdolsun. Ne diyorsunuz?
O Bozlu'da ne var Bozlu'da gel.
Sağlığınız çok iyi, çok güzel, güzel havalar var.
Şöyle alayım. Yaşım 69.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun?
Vallahi orayı hesabını bilmiyorum işte. Biz buraya kadar çalıştık. Ben inşaatta da çalıştım. Çobanlıktan geldim ben çıraklığa. 64'te çobanlığı bıraktım geldim. 8 sene sonra köye gittim. Geri ilkokul 5'i köyde okudum. Köyleri tıraş ettim. Gülleresini, Karaocalı, Kertme. Ondan sonra askere gittim. Askerden geldik, inşaata başladık. Yani orası uzun mevzu. Teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da aynı şeyi tavsiye ederim. Meslektaş arkadaşlarıma.
Ortağından memnun musun?
Oo, %99'dan daha fazla.
Abi kardeş gibi mi İlişki?
Gayet tabii canım, abi kardeşten ne fazla. Belki abi kardeş olsak tartışma çıkar ama biz öyle bir şey olmadı şükürler olsun. O yönden çok rahatız yani. Saygımız birbirimize sonsuz. Çalışma sıkıntımız yok. Sen gittin ben geldim olay olmamıştır. Hiç aramızdan sen ben lafı geçmemiştir kesinlikle. Bizim böyle bir ortaklığımız var şükür olsun. Allah hep bütün meslektaş arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Onlara da nasip olsun.
1961 yılından beri berberliğe başladık. Bugüne kadar devam ediyor. Arkadaşımla Servet Çıtak'la 2010 yılından beri ortaklığımız var. 14 sene oldu. Bizim ortaklığımız şöyle. Dükkanda hangimiz olursak olalım, çalışalım, çalışmayalım, bir ay gidelim, 2 ay gidelim, 6 ay gidelim. Aynı çalışmış gibi hesabımız ikimize de aynı eşit şekilde paylaşırız. Ve hiç kimseye, herkese de bunu tavsiye ederim bütün ortaklara. Yıllardır aynı şeyi devam ederiz. Saygı, sevgi, hürmet sonsuza kadar devam eden bir şey olacak bizim aramızda. Bütün meslektaş arkadaşlarıma da, diğer esnaflara da böyle olmasını tavsiye ederim. Huzurlu ve güvenli, sağlıklı çalışmaları için, huzurlu çalışmaları için bunu temenni ederim arkadaşlar. Tamam. Ben berberliğe sene 61'de başladım. Babam beni götürdü, berbere verdi ilkokulu bitirince. Devam etmedik. Ve aynı ustamıza sonsuz saygılarımız vardı. O zaman hiç kimse kimseye şey yapmazdı. Usta çırak çok yetişiyordu ama herkese saygı vardı. Korkardık. Şimdi çırak yetişmiyor. Çıraklar hep böyle tezden kazanç yapayım diyor. Aslında öyle olmaması gerekir. Ben ilk önce sanatı belleyeyim, sanatı elime alayım, ondan sonra para kazanayım düşüncesi yok. Gençlere de bunu tavsiye ederim. Yani para düşünmesinler, meslek bellemeye alışsınlar, bellesinler ve ileride para çok kazanırlar. Berberlik çok güzel bir sanat oluyor. Güzel kazanç var çalışanlara.